Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda İkizler Burcu için altı on iki Şubat haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. altı Şubat Pazartesi günü Merkür Neptün arasında altmışlık bir açı oluşacak. E, İletişimde alacağınız kararlarda, anlaşmalarda daha yapıcı, uyumlu, sakin, anlayışlı olabilirsiniz. Daha empat olabilirsiniz. Ruhsal konularla ilgilenebilirsiniz. Neptün'ün etkisiyle daha böyle edebiyat veya müzik, sanatsal alanlara, alanlara ilgi duyabilirsiniz ya da ilgilenebilirsiniz. Şifa çalışmaları ilgileniyorsanız bu tarz konularla ilgilenebilirsiniz veya böyle ruhsal konuları araştırabilirsiniz gibi gündemleriniz olabilir. Burada sekizinci evinizle onuncu eviniz arasında biraz daha gündeminizde işte krediler, ödemeler, borçlar, bunlarla ilgili yani özellikle kariyer alanınızdan, yöneticilerinizden bir destek gelebilir size. İşte ortak bir işiniz vardır. E, bu ortak işinizle ilgili, ortak kazançlarınızla ilgili olumlu gelişmeler veya fırsatlar, yardımlar, destekler karşınıza çıkabilir. Bir tazminat gündeminiz olabilir. Kariyerinizde, işinizle ilgili veya ortak bir iş vardır. Bununla ilgili olumlu destekler, yardımlar gelebileceğini gösteriyor. Ancak burada bunu almak, değerlendirmek sizin iradenize bağlı olacağını gösteriyor. Evet, yedi Şubat Salı günü. Evet, Ay Başak Burcu'nda gece Başak Burcu'na geçiş yapacak. Salı, Çarşamba ve Perşembe'nin bir kısmı Başak Burcu'nda ilerleyecek. Daha çok gündeminizde çalışmak, hizmet etmek veya sağlık konuları olabilir. Daha detaycı ve eleştirel bir ruh halinde olabilirsiniz. Burada sizin sekizinci pardon dördüncü evinizde ilerleyecek ay. Daha çok ev, aile, yuva konuları gündeminizde olabilir. Aile üyeleriyle ilgilenebilirsiniz, evinizle ilgilenebilirsiniz, evinizin düzeni e, gibi konular gündeminizde olabilir. Tabi burada Merkür nerede yöneticisine baktığımız zaman sekizinci evde. Evinizle ilgili biraz böyle ev, aile üyelerinde bir sağlık sorunu olabilir. Bunlarla ilgilenme veya işte bir ortak yatırım düşünüyorsanız bir ev alma, ev satma, bu konularla ilgilenebilirsiniz veya işte belki bir ailece hani bir yatırım için, bir ev almak için bir kredi çekmeyi düşünüyor olabilirsiniz gibi biraz daha böyle işte krediler, ödemeler, sağlık konuları veya işte nafaka, miras gibi konular gündeminizde olabilir iki buçuk gün boyunca. Evet, sekiz Şubat Çarşamba günü Evet, Çarşamba günü Venüs ile Uranüs arasında altmışlık bir açı var. İkili ilişkilerde veya maddi konularda ani beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Destek ve yardımlar gelebilir. Bunları elde etmek, değerlendirmek yine sizin e, çabanıza, iradenize bağlı bir konu. Burada sizin e, onuncu evinizde on ikinci eviniz arasında. Özellikle de burada nedir? Kariyerinizle ilgili konulara bir vurgu yapıyor. E, kariyer alanında bir destek, ummadığınız, beklemediğiniz, e, görünmeyen alanlardan, yani böyle ummadığınız bir alandan bir anda bir bakmışsınız konular böyle yardım gelmiş, destek gelmiş gibi durumlar olabilir. E, özellikle de işte toplumsal statünüz, kariyeriniz burada beşin, e, Venüs hangi evlerinizden geliyor? on ikinci evinizin yöneticisi ve beşinci evinizin yöneticisi. Ve burada ım, nedir? İşte keyif, konfor alanına girmek için uğraşıyorsunuz. Aslında uzun zamandır işle ilgili sorunları var İkizler Burcu'nun. Özellikle de burada rahatlama, işte belki beraber olduğunuz biri var, belki evlilik düşünüyorsunuz veya ım, belki kariyerinizle ilgili artık hani e, kariyerinizle ilgili artık bir şeyleri sonuçlandırıp dinlenmek, rahatlamak istiyorsunuz. Çünkü bazı ikizler burçlarında hani duyuyorum özellikle emeklilik konusu, emekli olmaya çalışıyorlar. Burada birazcık daha bu tür konular hani artık böyle işinizde e, bazı şeylerin sonuçları dediğim gibi e, dinlenme, rahatlama durumlarınız olabilir. E, bir fırsat karşınıza çıkabilir. Ani beklenmedik durumlar gelişebilir. Ancak dediğim gibi birazcık hani bu fırsatları görmek, fark etmek, değerlendirmek size kalmış bir durum. Olumlu gelişmeler olabilir kariyer, kariyer alanınızda veya toplumsal statünüzle ilgili. E, dokuz Şubat Perşembe günü, evet, öğle saatlerinde Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, hak, hukuk, adalet konuları. Burada iki iki buçuk gün boyunca gündeminizde olacak. Daha uyumlu, dengeli bir ruh halinde olabilirsiniz. Özellikle burada beşinci evinizde, yani biraz çocuklarınızla vakit geçirmek isteyebilirsiniz veya beraber olduğunuz biri varsa onunla ilgilenebilirsiniz. E, veya işte hobilerinize vakit ayırabilirsiniz. Biraz dinlenmek ya da işte gezmek, eğlenmek e, isteyebilirsiniz gibi daha böyle güzellik, estetik konuları gündeminizde olabilir. Bir kendinin, kendinize bakmak, bakımınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz gibi. Hmm. Veya işte severek yaptığınız bir iş vardır ya da hobi olarak gördüğünüz bir iş vardır. Onunla ilgilenir misiniz? Zaten yönetici nerede? onuncu evinizde. Mesela işte beraber olduğunuz biri vardı. İşte onunla evlilik konusu, evlenmekle ilgili oturup bir karar almak isteyebilirsiniz veya E, severek yaptığınız bir işle ilgili bir kariyer yapmaya çalışıyor olabilirsiniz ya da bir hobinizle ilgili. Yani bu e, gündeminiz böyle iki gün daha çok bunlarla ilgili konular olacağını gösteriyor. İşte çocuklarınızın kariyeri, çocuklarınızın eğitimi gibi daha çocuklarınızla ilgili e, gündemlerinizde olabilir veya sizin kariyerinizle ilgili e, gündemleriniz olabilir. on Şubat Cuma günü. Evet, Merkür ile Plüton arasında bir kavuşum var. E, zihinsel olarak bu hafta daha güçlü hissedebilirsiniz kendinizi. Daha iyi ifade etme, manipülatif konuşmalar, güçlü iletişim kurma, olayları, durumları, kişileri daha derinlemesine analiz etme, daha önce göremediklerinizi görme, fark etme durumları olabilir. Burada sizin sekizinci evinizde zaten e, Plüto uzun zamandır özellikle yükselen ikizleri e, sekizinci evde sağlıkla ilgili konularda çok zorladı. İşte nedir? Ortak kazançlar, eşin sağlığı, eşinizin işte parası gibi konular veya işte eşinizle ortak yatırımlarınız, ortağınızla ortak kazançlarınız, miras, nafaka, tazminat, krediler, bunlarla ilgili dönüşümler yaşamış olabilirsiniz iki bin sekizden bugüne kadar. E, sağlıkla ilgili ciddi sorunlar olmuş olabilir. Şimdi burada e, özellikle Merkür'le olan kavuşumunda e, birazcık daha e, hani zaten Dolunay'da da bunun etkisi vardı, bu kavuşum vardı. Birazcık daha önemli anlaşmalar, sözleşmeler, kararlar alma gibi bir durum olabilir. Çünkü Plüto da zaten yirmi dokuz dereceye geçiş yapıyor. E, son noktalarında, yani artık enerjisini göstermeye çabalıyor Plüto. Kendini o alanda göstermeye çalışıyor. Burada önemli gelişmeleriniz olabilir. Ortak yatırımlar, finansal konular, sağlıkla ilgili konularda. Şimdi Merkür hangi evin yöneticisi? Dördüncü evinizin ve sizin yöneticiniz. Özellikle sizin sağlığınızla ilgili önemli dönüşümler veya ev, aile, yuva ile ilgili konularda önemli kararlar, dönüşümler olabilir. İşte bir yatırım konusu olabilir. Mesela bir ev alırsınız, ev satarsınız gibi ya da bir evliliğinizle ilgili bir takım kararlar almak gibi e, durumlarınız olabileceğini gösteriyor ama bir e, hani güçlenme de var burada. Evet, e, on bir Şubat Cumartesi günü. Evet, Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor bu hafta. on bir Şubat Cumartesi günü üç Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Daha zihinsel olarak Kova burcu e, şeklinde bakacağız. Olaylara yaklaşımımız bu şekilde olacak.
Daha gerçekçi ve mantıklı yaklaşımlar, marjinal fikirler, sıra dışı bir bakış açısı verir Kova'dayken. Daha çok sosyalleşmek, arkadaşlarınızla görüşmek isteyebilirsiniz. Daha aktif olabilirsiniz bu anlamda. Bilimsel konular, internetle daha yoğun olma, daha çok ilgilenme, teknoloji, astroloji konularına yönelebilirsiniz. Daha fazla araştırma yapabilirsiniz. Özellikle burada sizin hangi evinizde ilerleyecek? dokuzuncu evinizde. Burada eğer bir, bir ticaretle uğraşıyorsunuz veya işte yurt dışı bağlantılı konular sizin gündeminizde olacağını gösteriyor üç Mart'a kadar. Veya bir eğitim konusu, bir eğitim verme, eğitim alma, belki akademik kariyerinizle ilgili bir konu. Ee, onun haricinde e, uzun vadeli bir anlaşma, uzun bir seyahat, e, hukuksal konular, burada veya sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız bununla ilgili konular sizin daha çok gündeminizde olacak. Zaten Güneş burada, Satürn burada, ya odak noktanız zaten şu an bu alanda, bu konularla ilgili. Bu alanda bir, de, bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz. Zaten Satürn de do- sonlara doğru e, geldiği için burada zaten hani etkisini, gücünü, o ödüllerini de zaten eğer bir mücadeleniz de varsa verip de çıkacaktır. Ee, Uranüs'e baktığımız zaman Uranüs de on ikinci evinizde. Konu birazcık daha e, gizli bir konu olabilir. Yani kimseyle paylaşmadığınız, kimseye e, söylemek istemediğiniz bir konu olabilir. Veya belki bir bilinçaltı şifa alanında eğitim almak isteyebilirsiniz, eğitim vermek isteyebilirsiniz gibi. E, birazcık daha hani burada e, yurt dışı, belki biraz uzaklaşıp dinlenmek isteme gibi gündemlerinizde olabilir. Evet, Plüto yirmi dokuz derece e, iki bin sekiz yılından beri söylediğim gibi Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve sizin de sekizinci evinizde ilerliyor. Sizi oldukça zorladı. sekizinci ev çünkü biraz krizli ve sıkıntılıdır. E, artık bu jenerasyon gezegeni enerjisini topladı, yoğunluğu en üst noktaya geldi. E, bir gezegenin olgunlaşma noktasıdır yirmi dokuz derece. Görevini tamamlamaya, e, tamamlama ve ortaya çıkma enerjisidir. Artık e, Oğlak'tan çıkacak ve başka burca geçecek ve bu yüzden de çıkarken ben buradayım diyecek, kendini göstermek isteyecek, gücünü göstermek isteyecek. Ne zaman? E, genel olarak baktığımızda da Şubat'ın on, on biri ve sonrası, işte Şubat'ın sonuna kadar özellikle Türkiye ve dünyada ses getirecek olaylar olabilir, güçlü gelişmeler, güçlü krizler, dönüşümler olabilir. Burada Hayge asteroidi ile de kavuşum halinde olmasından dolayı sağlık konusunda, sağlık alanında krizler olabilir, dönüşümler olabilir veya bir hastalığın tedavisi bulunabilir gibi. Yani bir dönemin bitişini gösteriyor ama bunu da bize çok güçlü bir şekilde gösterecek.
Sizin de sekizinci evinizle ilgili. Yani özellikle sağlık konularına dikkat edin. Bir sağlık sorununuz varsa eğer veya işte evliliğinizde sorunlar varsa, ortaklığınızda sorunlar varsa, hani burada artık kendine o dönüşümünüzü çok güçlü bir şekilde gösterebilir veya e, mesela dediğim gibi ikizlerin bir kısmı da e, tazminatlarla ilgili sorun yaşıyorlar. Burada artık işte orada son noktayı yaşayabilirsiniz. Böyle bir o tazminatı alma ya da bu tazminatla ilgili ciddi bir sorun, kriz gibi e, olaylar birazcık daha hani bitecek. Artık çünkü sonlara geliyor. yirmi dokuz derecede. Bu tazminatla ilgili konularınız varsa bunlar da artık netleşebilir. Evet, Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Yani zaten yöneticisi de Plüto'dur. Plüto'da yirmi dokuz derece olması bu hafta önemli konuları gösteriyor. Özellikle ne zaman? E, cumartesi, pazar ve pazartesinin bir kısmı. Çünkü Ay evet akşam civarı Akrep Burcu'na geçiyor. Ay nerede? Hemen onu da işaretleyeyim. Evet, sizin altıncı evinize geçiş yapacak. Yani gündemde ne olacak? İşinizle ilgili konular. İş konuları, sağlığınızla ilgili konular, işte günlük hayatınız, günlük düzeniniz, evcil hayvanlarınız, bunlar sizin için önemli olacak, gündeminizde olacak. Tabii burada Ay, Plüto'da yirmi dokuz dereceye geçtiği için sağlığınıza özellikle dikkat edin. Burada bu hafta önemli dönüşümleriniz olabilir. Ee, onun haricinde Mars'a bakalım. Mars da zaten birinci evde. Yani özellikle sizi vurguluyor. Yani sizin sağlığınız, sizin işiniz, sizin düzeniniz, sizin günlük hayatınız, sorumluluklarınız, kişiliğiniz, kimliğiniz, bunlarla ilgili önemli gündemleriniz olabilir. Evet, Mars'ın Kiron'la bir altmışlık açısı var diğer taraftan. Bu da eylemlerinizde, hareketlerinizde, atacağınız adımlarda olumlu gelişmeler olacağını, bazı yardım ve destekler, fırsatlar karşınıza çıkacağını gösteriyor. Özellikle kariyerinizden gelecek paralarda veya gelecek hayalleriniz, gelecek ümitlerinizle ilgili olumlu e, gelişmeler yaşayabilirsiniz burada. E, arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden e, bazı destekler görebilirsiniz gibi e, durumları, olumlu gelişmeler ama yine bir altmışlık açı bu hafta çok fazla var. E, yine bunu görüp fark edip değerlendirmek, bu fırsatı lehinize çevirmek sizin elinizde olacak. Evet, on iki Şubat Pazar günü Evet, pazar günü de ayın öğleye, öğleye doğru Güney Ay düğümüyle bir kavuşum olacak Akrep Burcu'nda. Sonra da Jüpiter'le, öğleden sonra da Jüpiter'le yüzeylik açısı olacak. Bu da nedir? Birazcık daha geçmişe odaklanma, geçmişte yaşadığınız maddi sorunlar, krizler, sağlık sorunlarını irdeleme, e, bu da sizi ne yapacaktır? Huzursuz yapacaktır. Yani sürekli geçmişte yaşadığınız konuları düşünmek, derinleşmek. Ee, üstelik burada nerede? Sizin altıncı evinizde. Özellikle iş hayatınızda yaşadığınız sorunlar, sağlık alanında yaşadığınız sorunlar, günlük hayatınızda yaşadığınız sorunlar biraz sizi böyle huzursuz edebilir. E, Jüpiter'in yüzeylik açısıyla da daha da derinleşip, daha da böyle e, olayları abartabilirsiniz. Bu yüzden birazcık pazar günü, hani bunları düşünmek yerine ne yapabilirim? Olumlu tarafına bakın. Yani çünkü düşün, olumsuz düşündüğünüz zaman enerjinizi düşürüyorsunuz. Beyin e, ve tüm vücudunuz gereksiz bir konuyla, olmuş bitmiş bir konuyla e, meşgul oluyor ve vücudun enerjisi düşüyor, beynin enerjisi düşüyor. Ne yapın? Gidin yürüyüşe çıkın, e, bir hava alın, gezin, arkadaşlarınızla buluşun, sosyalleşin veya dikkatinizi dağıtacak, severek ilgilenebileceğiniz şeylerle uğraşın ki bu e, olumsuzluk, bu olumsuz enerjiden, böyle kendinize üzülmekten, acımaktan en azından uzaklaşmış olursunuz. Daha pozitif bir gün geçirmiş olursunuz. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.